Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar sizlerle Gökberk Demirci'nin bir fotoğrafını paylaşmak istiyorum. Fan sayfalarının birinde paylaşılmış bu fotoğrafta gördüğünüz gibi arkadaşlar Gökberk Demirci ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Bildiğiniz gibi son zamanlar yine tatilden sonra yani arkadaşlar problemler bitmek bilmiyor. Bildiğiniz gibi kendi sosyal medya hesaplarından birbirlerini takipten çıkaran ünlülerimiz şu an ayrılar ve Gökberk Demirci her şeyin yolunda olduğunu ve çok güçlü olduğunu göstermek istemiş. İnşallah arkadaşlar Gökberk Demirci ve Özge Yağız barışırlar arkadaşlar. Bir mucize olur belki, bildiğiniz gibi biz onları birlikte çok sevdik ve yeniden barışıp bir arada olmasını istiyoruz. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı